Hepinize yeni bir günden günaydın arkadaşlar. Mutlu sabahlar, mutlu hafta sonları diliyorum. Biz kahvaltımızı yaptık. Akın bu gece işe gitmeyecek. Bugün evde, yarın da evde izinli. Pazartesi sabahı gidecek işe. 2 gün evde bizimle beraber birbirimize doyacağız inşallah. Özellikle Bade babasına doğacak arkadaşlar. Kendime hemen bir bardak keyif çayı doldurdum. Onu içeceğim. Ondan sonra yavaştan mutfağı toparlamaya başlayacağım. Akın uyuyor. Çok ses yapamıyorum. Bade Su da içeride. Bu arada arkadaşlar saçlarıma bakar mısınız? Nasıl uzamış, nasıl uzamış maşallah. Uzatıyorum arkadaşlar, artık kestirmeyeceğim. Bade Su çok küçükken saçlarıma bakamadığım için şuralarımda kestiriyordum. Çünkü bakımı zor oluyordu. Ama artık bakımı benim için kolay. O yüzden çok mutluyum. Uzun saçlarıma kavuşuyorum arkadaşlar. Ne yapacağım şimdi? Mutfağı toparlayacağım. Mutfağı toparladıktan sonra salona geçeceğim. Bugün tansiyonum biraz daha iyi gibi ama ara ara çıkıyor. Belli olmuyor yani. Tansiyon bu. Aynı döviz kuru gibi arkadaşlar. Güldüreceğim sizi burada ama öyle. Aynı döviz kuru gibi bir çıkıyor bir düşüyor. Çok dengesiz bu aralar valla. Nasıl olacak bilmiyorum ben de. Bir de burada otururken ceyranda kalmışım. Salonun camı açıktı, bura açıktı. Şu sol sırtım yani omzum o taraflarım berbat durumda. Hareket edemiyorum. Of, ne olacak böyle bilmiyorum arkadaşlar. Sizler nasılsınız, iyi misiniz bakalım görüşmeyeli. Ben şu etrafı bir toparlayayım. Şu çayımı içtikten sonra hiç zaman kaybetmeden. Vallahi büyük bardakla 3 bardak çay içtim. Bu da 4. bardak, artık dedim yeter yani.
Anne yapacağım.
Gel. Geldi minnak. <laughs> Merhaba de arkadaşlara.
Arkadaşlar. Tintine basmayı unutmayın.
Öksürse de güzel.
Arkadaşlar tintine basmayı unutmayın. Ben hastayım, öksürüğüm bitmiyor. Şu şuruptan içmem lazım bugün.
Tamam, içersin. Bugün okulumuz tatil. Yarın okulumuz tatil.
İyi ki. Ama sonraki gün var.
Evet, sonraki gün okulumuz var değil mi Badeciğim?
Ama yarın ve bugün Adem'e bir şeyler yapabilirim.
Adem arkadaşını çok mu seviyorsun sen?
Evet.
Bir tane Adem diye Bade'nin sınıf arkadaşı var. Onu çok seviyor.
Erkek bir de.
Evet, ona <laughs> güzel güzel hediyeler yapıyor evde, götürüyor değil mi?
Arkadaşlar, ablam kadar olunca size söylemeyeceğim ama büyüyünce söylerim.
Hayır tabii ki onlar. <laughs> Tamam, söylersin büyüyünce, şimdi söylemeyelim.
Şimdi de söylerim.
Şimdi çok ayıp, şimdi söylemeyelim. Ablan kadar olunca söylersin.
Söyleyeceğim mi?
Hayır, çok ayıp. Çok ayıp.
Arkadaşlar, ben ablam kadar olunca ailemle birlikte evleneceğiz.
Hayır dedim. Ah, baban duymasın. Baban duymasın. Küçükken bizim de öyleydi arkadaşlar. Ben de küçükken diyordum ki işte bir Emre abicim vardı benim. Büyüyünce ben Emre abimle evleneceğim diyordum. Şimdi Bade de o yaşlarda. Ben diyor Adem'i çok seviyorum diyor. Büyüyünce diyor Adem'le evleneceğim anne diyor. Da kız bir büyü de evlenmesi kalsın. Bir büyü oku, okullarını bitir de evlenmesi kalsın. Eşek sıpası. Hadi bakalım. Şimdi hiç zaman kaybetmeden işlere başlıyoruz.
Adem'le evleneceğim.
Evet, şimdi ne yapıyorum? Bulaşık makinemi yerleştireceğim arkadaşlar. Bir dünya bulaşık var. İlk önce bunları bir yerleştireyim. Ondan sonra kirli bulaşıklarımı yerleştireceğim bulaşık makinesine.
Anne nasıl olmuş?
Bakayım anneciğim. Çok güzel olmuş. Harika. Çok beğendim. Bugün çok işim var. Çok çok işim var arkadaşlar. Şimdi burayı yerleştirdikten sonra bir makine çamaşırım var. Sabah Akın gelince atmıştım makineye. Onları asacağım. Kurutmalı attım çünkü kurumuyor arkadaşlar. Gerçekten kurumuyor yani. Çok zor kuruyor. Onları asacağım. Ondan sonra ne yapacağım? Salona geçeceğim hemen. Salonu bir yerleştiririm, toplarım güzelce. Ne? Bir güzel süpürmem gerekiyor. Çünkü sabah orada simit yedik arkadaşlar. Söylemesi ayıp. Akın işten gelirken 3 tane simit almış. Sabah kapıda da dayımla karşılaşmış. Dayım da kendilerini alırken 3 tane simit de o almış bize. Bereketli geldi yani bugünkü sabah kahvaltımız. Allah razı olsun, dayım da simit almış bize. Öyle birlikte Akıncığımla kahvaltımızı yaptık. Sonra Badecik kalktı. Şurada annemin kabı. Sağ olsun. Güzel güzel yemekleri koyuyor. Ondan sonra ben böyle yıkayıp yıkayıp boşlarını gönderiyorum annem. Annem de dolularını gönderiyor. <laughs> Öyle işte arkadaşlar. Bende durumlar böyle. Bu arada bakın arkamda kapıda bir sweatshirt asılı. Orada daha çabuk kuruyor. Kapıları asıyorum artık, çarşafları şeyleri falan. Başka türlü kurumuyor yoksa. Ne yapacağım? Mecbur. Bu havalarda böyle yazın çok güzel kuruyor çamaşırlarım. Çünkü bahçe var. Bahçeye asıyorum. İfil ifil böyle astığın şey hemen 2 dakikada kuruyor. Harika bir şey o yüzden. Bahçeye yine bu sene Akın'la yaparız. Daha doğrusu Akın yapıyor. Ben toplamakla meşgul oluyorum. İşte domatesti, salatalıktı, biberdi. O yapıyor onları arkadaşlar. Bahçeyle ilgilenmek insana huzur veriyor biliyorsunuz. Öyle. Bu sene de Allah nasip kısmet ederse yapacağız bir şeyler. Bu arada Ramazan'a 9 gün kaldı arkadaşlar. O yüzden çok mutluyum. Ramazan ayı demek biliyorsunuz bolca ibadetimizi yaptığımız, nasıl diyeyim size, huzur dolu, mutluluk dolu, sağlık dolu. Yani ben çok seviyorum Ramazan'ı. Bedenen sağlıklı oluyorsunuz oruç tuttuğunuz için. Hem de ben Ramazan aylarında kilo veriyorum arkadaşlar. O yüzden çok seviniyorum. Bir de mesela iftar vakti bir çorba, bir salata bana yetiyor. Ben sadece dediğim gibi çay kahve çok arıyorum. Su bile aramıyorum yani. Çünkü çayla kahve aram pek iyi olduğu için. Evet, bulaşık makinesini boşalttık. Şimdi kirlileri yerleştireceğim. Sonra kaldığımız yerden devam bakalım. Evet, şimdi çalıştıralım bakalım. Şimdi geldim mutfağa tekrardan. Sıcak suyum akıyor. Şu elde yıkanacak birkaç parça şeyim var. Bulaşık makinesini çalıştırdım. Plastikleri koymuyorum arkadaşlar. Dün limon sıkmıştım. Onun camını tabii ki makineye attım. Sadece üstünü koymadım. Ekmek tahtasını da yıkadım. Bir de tabii ki kahve makinesinin içinde yıkayalım bir güzel. Valla elektrikli olduğu halde şakır şukur köpüklü suyla yıkıyorum arkadaşlar. Hiçbir şeycik olmuyor. Kaç senedir kullanıyorum.
Mutfak toplu oldu mu bütün işlerim kolaylaşıyor arkadaşlar benim. Şu lavabomuza cifimizi, çamaşır suyumuzu da dökelim bir güzel. Şimdi sıra geldi. Şundan da dökelim azıcık. Hadi hazır bade su içerideyken buraları bir yapayım, köpürtelim ki burada işimiz bitsin. Sonra hemen çamaşırlarımı asacağım arkadaşlar. Şunu alayım şuradan. Tezgahım küçük olduğu için temizliği kolay oluyor ama yemek falan yaptığımız zaman arkadaşlar buraları hep maalesef batıyor. Şuradan bez alayım bir tane. Mahvolmuş bez. Hemen temiz bir bez çıkaralım. Diğeri de yallah çöpe. Sizin de öyle mi arkadaşlar? Ne kadar çamaşır suyuna bastırırsanız bastırın, bezler bir süre sonra mahvoluyor. Zaten lavabonun içi sararıp duruyor. Çünkü kahve, çay çok içiyoruz. Her bulaşıkta şey oluyor, batıyor. Şu evyemin dili olsa da anlatsa size valla.
Anne güzel mi?
Köpük köpük. Ne anneciğim o? Çok güzel olmuş. Ne yapıyorsun sen? Ay harika.
Adem'e böyle bir şey.
Maske gibi. Maskeye benziyor. Çok güzel olmuş.
Hayır, bu maske değil.
Ne anneciğim o?
Bu böyle boynuna takılacak.
Çok güzel olmuş anneciğim. Adem onu çok beğenecek. Bade su diyecek. Ellerine sağlık.
Bunu yapamam.
Evet. Tertemiz. Parıl parıl parıldadı arkadaşlar. Şöyle koyalım.
Şurayı da alayım. Şu görmüş olduğunuz dolaba görebiliyor musunuz bilmiyorum. Çok sıçrıyor bulaşık yıkarken arkadaşlar. Orayı da alıyorum ben bir bezle hemen. Şöyle bir bezle geçiyorum arkadaşlar. Genelde şu alt kısmı çok şey yapıyor. Musluğa yakın olduğu için. Şu arası baharat dolabı olduğu için hep el izi oluyor, aç kapa. Tezgahımız tamam. Sıra geldi aygaza. Bugün mutfak vlogu çektim resmen yani, değil mi? Sadece mutfak vloguyla doldurduk videoyu. Olsun, biraz uzun tutmak istedim çünkü videolar çok kısa diyorlar. Böyle ben de muhabbetli vlog çekmeye başladım arkadaşlar artık. Bu arada 3000 dakikayı doldurdum. Evet. Ama esas para kazanmam için 4000 dakikayı doldurmam gerekiyormuş arkadaşlar. 4000 dakika dolduğu zaman esas para kazanmaya başlayacakmışım. Onu öğrendim bilen arkadaşlardan. O yüzden destek olursanız, bol bol izlerseniz, videomu atlatmadan, sarmadan izlerseniz çok sevinirim arkadaşlar. Bu gerçekten çok önemli çünkü ben bütün takip aldığım arkadaşlar hepsinin videosunu baştan sona kadar izliyorum. Lütfen siz de öyle yapın. Emeklerimiz boşa gitmesin arkadaşlar. Sizden rica ediyorum. Tek isteğim bu yani. Videomuzu sarmadan, atlatmadan izleyin. Olur mu? Şimdi aygazımı sileyim. Ondan sonra diğer işlere devam bakalım. Ne alacağım bakalım? Ah, var mı burada? Hüptürük, hayır, milkshake almayacağız. Hüptürük var bak yukarıda. Bakın tertemiz oldu içi. Çaydanlığımı da sürttüm, bir güzel yıkadım. Şöyle birazcık kurusunlar, yerlerine yerleştireceğim bakalım. Bulaşık makinesi de bitti arkadaşlar. Şimdi kaldı çamaşırları asmak. Şimdi Badeciğin karnı acıktı arkadaşlar. Ona sosis yapacağım. Sosis istedi benden.
Bize de şey yaparım diye düşündüm. Akın ne zamandan beri kıymalı makarna falan istiyordu. Bir uyansın da ona göre yapacağım. Şimdi yapmam çok erken olur. Saat çünkü daha 2. Birazcık uyusun, uykusunu alsın, dinlensin. Sadece Badeci'ye göre yapacağım. Ben yemeyeceğim zaten. Sabah kahvaltısını kuvvetli yapmıştım. Henüz karnım acıkmadı. Şimdi ona bir güzel sosisini yapayım. Karnını doyursun.
Anne.
Sonra salonu toparlayacağım.
Yapacağım.
Al anneciğim.
Anne. Ben öyle istemiyorum. Ben böyle istiyorum.
Ama böyle büyük oluyor anneciğim. Öyle kızarmıyor.
Hayır, ben böyle istiyorum.
İçi kızarmıyor. İçi.
Hayır, böyle. Böyle yap.
Tamam, bir tane öyle kızartırım. Sonraları böyle, tamam mı?
Tamam. Bir tanesi böyle var.
Tamam, hadi geç sen içeri. Tamam. Böyle mi istiyorsun?
Hayır.
Nasıl istiyorsun?
Böyle.
Böyle mi?
Böyle.
He, tamam tamam, hadi geç içeri.
İki tane yapalım ben. Sen daha yap.
Baş üstüne. Tamam. Yaptığımız da beğenmiyor ama. Kamerayı açtığım an bitiyor yanında. Yaptığımı da beğenmiyor benim. Neyse, yapayım arkadaşlar. Burada da artık size veda edeyim. Kendinize çok iyi bakın. Mutlu kalın. Yarın artık kısmetse görüşmek üzere diyorum. İyi olursam güzel videolarla karşınızda olacağım bakalım. Umarım keyifli izlediğiniz bir vlog olur. Umarım sıkılmadan izlersiniz. Bayağı bir uzun oldu çünkü bir video. Hoşça kalın.